Hande Erçel, Kerem Bürsin'in annesinin çok önemsiyor. Bakın annesi Hande Erçel'e, Kerem Bürsin'in annesi Hande Erçel'e rica ediyor. Diyor ki Kerem Bürsin küfretmesin. Yani artık öyle bir hale gelmişler ki aile olmuşlar. Yani aileleri de onlara kabul etmiş. Kerem'in annesi de Hande'yi kabul etmiş. İşte Hande'nin kardeşi, akrabaları da Kerem'i çok iyi kabul etmişler. İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Biliyorum biraz böyle beklediniz. Ben de bekledim. Neden bekledim? Çünkü gördüğünüz gibi Kerem Bürsin ve Hande Erçel sonunda canlı yayın yaptılar. Canlı yayın yapmalarını herkes aslında bekliyordu. Ben de bekliyordum. Biliyorsunuz bugünkü videomun aslında şöyle bir konusu var. Ben ne demiştim diyorum. <laughs> Ne demiştim diyorum. Evet, izleyenler. İşte haklarında bir sürü iddia atıldı. Yok işte kavga ettiler. İşte yok onlar anlaşamıyor. Yok kanka, yok arkadaş, yok işte onlar aşık değil. Onlar reklam yapıyor, PR yapıyor falan filan. Cart çurt bir sürü şeyler söylediler. En sonunda da kendileri haklı çıkmak için de işte kavga ettiler haberleri çıkartıldı. Ha, bu tür haberlerin çıkartılmasındaki bir amaç da bu onları ve yapım ekibini biraz böyle şeye getirmek aslında aynı zamanda. Ne derler hani tabiri caizse gaza getirmek. Evet. Hani biz işte böyle sizin kavga ettiğinizi duyduk falan filan deyip aslında öyle olmadığını onların ağzından duymalarını sağlamak da var işin içinde tabii. Sonuçta ne oldu? Canlı yayın yaptılar. Uzun bir aradan sonra ve öyle ki bir de hashtag açtılar. O hashtag'te de rekor kırmak için paylaşımlarda bulundu ve gerçekten de rekor kırdılar. 2 milyon, evet, tam 2 milyon kişi o hashtag'e paylaşımda bulundu izleyenler. Bu bir rekor gerçekten. Çift hem yurt içinde hem yurt dışında çok seviliyor. Sevilme sebeplerini her zaman ben söyledim. Onların gerçekten samimi olan duygularından ötürü çok seviliyorlar. Evet. İşte görüyorsunuz. Böyle güzel paylaşımlarda bulunuyorlar. İşte aslında tabii paylaşımda bulunuyorlar ama aynı zamanda onların gerçekten duyguları, birbirlerine yaşadıkları duygular da ortaya çıkıyor canlı yayınlarda. Yani Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisi birbirlerine o kadar hani uyumlular, aynı zamanda duygusal anlamda da uyumlular, aşıklar ki ekrana çıktıkları zaman, canlı yayına çıktıkları zaman, paylaşımda bulundukları zaman izleyenler bunu hissediyorlar. Zaten asıl önemli olan da bunu hissetmeleri zaten, değil mi?
Neler konuştular peki? Hani ben şimdi mesela gördüm. Birazcık da onların bu video paylaşımlarını, işte canlı yayın paylaşımlarını hani yorum yapanları, işte onları böyle onlar bu canlı yayın hakkında konuşanları da biraz aslında neler söyleyecekler diye bir baktım, ettim, şöyle bir araştırdım. İşte ne oldu? Benim söylediğim şeylere gelmişler. Yani yapımcı firmanın işte onlara baskı yaptığı, işte onlara anlaşma yaptırttığı ya da yani bu duygusal anlamda birbirlerine aşık oldukları zaman işte ya da işte böyle şey oldukları zaman asla ve asla hani onlardan izinsiz bir şey paylaşılamayacağı konusunda açıklama yapanlar da olmuş. Kimisi de onlar kanka işte PR yapıyor, işte reklam kopartmak için böyle yapıyor <laughs> demiş. Onların hepsini izledim. Peki bunların hangileri doğru? İçinde hangileri doğru biliyor musunuz? Reklam anlaşması tabii ki yapıyorlar. Tabii ki yapıyorlar ama bu reklam anlaşması yapmaları, bunların rol yaptıkları, aa kankayız hadi gel birlikte küvete girelim. O zaman hadi reklam anlaşması kaparız değil asla. Çünkü birbirlerine o kadar hani aşık oldukları aşikar ki bunu reklam verenler de görüyor, izleyenler. Birbirlerine o kadar uyumlular ki bir çiftin bu kadar uyumlu olması reklam verenleri de görüyor, dikkatini çekiyor zaten. Evet, reklam alın gelin bize reklam yapalım sizinle dedikleri zaman da hayır biz yapmıyoruz, para almayacağız diyecek halleri de yok tabii ki yani. Ama bunu hani reklam almak amaçlı kullanmıyorlar. Yani ben gel seninle birlikte işte öpüşelim dizide, işte küvete girelim, işte birbirimize aşk dolu bakalım, aşk dolu mesaj şey yapalım, yaklaşalım, böyle sarılalım, edelim, reklam kaparız mantığı güttüklerini düşünenler bana çok komik geliyorlar. Tabii ki profesyonel anlamda dizide oynuyorlar. Bir sürü insan izledik. Yani profesyonel anlamda oynayanları izledik. O duyguları geçirenler, samimi duyguları geçirenler çok nadir oldu. Zaten özel hayatlarında da bunu zaten biz farklı yaşantı tarzlarını görüyorduk zaten. Yani başkalarının sevgilisi vardı, başka işte eşleri vardı, neyse. Yine reklam anlaşması alıyorlar mıydı? Alıyorlardı ama bu hani amaç dışı, amaç bu değil yani. Tabii ki alacaklar, edecekler, gelecek onlara teklif. Gelmese de aa niye gelmiyor, tüh ben dur gideyim partnerime sarılayım, öpüşeyim mantığı öyle yemiyor arkadaşlar. Yani bu öyle bir reklam verenlere de affedersiniz de salak değil yani. Ne oluyor? Samimiyet arıyorlar. Güven arıyorlar. O çiftlerin karşı Karşıdaki insanlara, halka güven veriyor mu? Samimi duyguları var mı? Samimiyet var mı? Ona bakıyorlar. Ne oluyor? İşte bakın. Ne kadar yakışıyorlar birbirlerine, değil mi? Ne kadar güzel bir çift. Bunu insana hissettiriyorlar. Ve de bakıyorsunuz Hande ile Kerem canlı yayında birbirlerine kur yapıyorlar. Evet. Herkes bunun dikkatini çekiyordur. Birbirlerine kur yapıyorlar. Böyle ufak şapkalar, espri. Bir de en önemlisi, ben şimdi yine aklıma geldi. Hande Erçel, Kerem Bürsin'in annesinin çok önemsiyor. Bakın annesi Hande Erçel'e, Kerem Bürsin'in annesi Hande Erçel'e rica ediyor. Diyor ki Kerem Bürsin küfretmesin. Ekran şeyde, canlı yayınlarda işte şeyde falan. Küfür, yani onun küfürlü kelimesi var ya, onu söylemesin. Etmesin diyor. Rica ediyor. Hande onu Kerem'e söylüyor.
Küfür etmemeye çalışacağım çünkü artık
Neden, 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 neden?
çünkü sana annemin yolladığı bir sesli mesaj var.
Evet.
Huu, yani bayağı küfür etmeyeceğim ama küfür değil yani, fuck kötü bir kelime değil yani.
Ama küfür demiyorduk ona. Evet. <laughs> Söyle deme, söylemek zorunda değildin.
You say fuck yani, anladın mı? Fuck güzel bir kelime.
Tamam yani annen rica etmiş, söylemek zorunda değil.
Fuck yani. Neyse. Bak ablam. Melis.
Selam.
Melis.
Hoş geldin.
Arayacağım seni akşam. Aradın ama sahnedeydim, o yüzden arayacağım seni akşam.
Nerede benim ablam nerede?
Senin ablan nerede?
Gamze ne yapıyorsun Gamze?
Gamze. Gamze. Okey. Bu
Kerem de evet falan filan diyor ama yine dayanamıyor tabii. O da diyor küfürden sayılmaz o diyor. Yani Kerem'in kardeşiyle şeyler, samimiler, görüşüyorlar. İşte Kerem aynı şekilde Hande'nin kardeşiyle işte samimi. Eminim ki annesi, Hande'nin annesi hayatta olsaydı, rahmetli annesi hayatta olsaydı onunla da Kerem çok iyi anlaşırdı ve samimi olurlardı. Ve böyle bir tek hani kendi, yani artık öyle bir hale gelmişler ki aile olmuşlar. Yani aileleri de onlara kabul etmiş. Kerem'in annesi de Hande'yi kabul etmiş. İşte Hande'nin kardeşi, akrabaları da Kerem'i çok iyi kabul etmişler. Demeyecek gibi değiller ki ikisi de çok birbirine çok yakışıyor. Karakter yapısı çok önemli. Kerem'in karakteri gerçekten çok iyi. Yani içi dışı bir, saklamak, işte bu duyguları saklamak anlaşma gereği ne yazık ki zorlanıyorlar ama canlı yayında yapılmamasının sebebi de işte onların bunu bir şekilde patlayacak olmasından korkuyor yapımcı firma.
Herhangi bir yerden açık vermelerinden korkuyor. Neden korkuyorsa. Dizinin selameti. Dizi zaten reytinglerde düşük. Yapımcı firma. Evet, ilgi çekiyor. Dijital platformda, internette belki falan izleniyor. Ama gerekli reytingi kanal alamıyor. Dizinin de zaten senaryosunda yok işte hafıza kaybı geldi gitti. Yani bunlar da zaten bir yere kadar, nereye kadar idare edeceksiniz? Ey yapımcı firma. Bırakın aşkla dolu dolu yaşasınlar. Bakın o zaman dizi nasıl ilgi çekiyor. <laughs> Ortaya çıksa <coughs> biz aşığız, biz birbirimizi seviyoruz deseler, şöyle bir rahatlasalar, inanın bana reytinglerde oynama olacaktır yapımcı firma. Tabii yine sizin kararınız. Ama şu bir gerçek, HanKer olarak herkes onların, bakın işte canlı yayında aşklarını, sevgilerini yağdırıyorlar, inanıyorlar. Yani o yüzden de ister şey yapmıyor ama sonuçta çok yakın zamanda onların <coughs> açıklayacaklarını düşünüyorum. Açık vereceklerini de düşünüyorum. Zaten veriyorlar da daha böyle sabit, somut deliller. Hande Kerem'in ayağına böyle vuruyor. İşte aman diyor bunu söyleme. Aman şunu söyleme. Aman aman o konuya girmeye, o konuya girmeyelim dediği de Hande'nin ne oldu? İşte setten kaçtığı iddiaları, kavga iddiaları da var biliyorsunuz ya. Onu da en sonunda zaten ben bir önceki videomda işte bu canlı yayının sonunda bir hayranı sordu o soruyu. Ki herkesin aklında o vardı. Ona da cevap verdi açık ve seçik şekilde. Burada da yine o sorular yine geldi. Ben de sormaya çalıştım. Ve ama işte ona girmeyelim. İşte olacak şey mi falan diyor Hande. Yani öyle şey olur mu diyor. Bunu aklına bile getirmiyor. Kerem bir kere Kerem Hande'yi çok seviyor. Hande de Kerem'i seviyor. Onu üzecek şeyleri yapacağına inanmıyorum. Tartıştıklarına hele hiç inanmıyorum. Yani olamaz mı? Olabilir. Yani o ufak gönlünü alacağına da eminim yani Kerem'in. Hande'ye kıyamayacağını. Üstelik işin içinde aileler de var, değil mi? Efendim, Hanker'le ilgili daha çok paylaşım yapacağız. Yani bu ikiliyle ilgili. Çünkü aşk, sevgi olması böyle denk geldiği zaman çok konuşuluyor, çok seviliyor. İnsanlar bunu görmek istiyorlar. Haklılar. Ben de görmek istiyorum. Ve ne olursa olsun bu çiftin umarım Gerçek hayatta artık dizi bittikten sonra da evliliklerini görürüz diye umuyorum. Yakışıyorlar birbirlerine, değil mi? Efendim çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Yeni videolarımızda karşınızda olacağız.
Diyeceğim şeyler var çünkü orada.
Fuck dersin.
Demeyeceğim.
Bu dizi bitmeden önce ben bir Hande'nin fuck deyişini yakalayacağım ve bunu paylaşacağım. Anne, şimdiden özür diliyorum. Baba, umarım izlemiyorsun.